Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün aklınızdaki kişinin hayatında neler oluyor, ne durumda ve sen bu hayatın neresindesin açılımı yapacağım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet arkadaşlar, bir bakalım. Şimdi aklınızdaki kişi hayatında bir inziva modunda gözüküyor arkadaşlar. Yani bir şeylerin kararını vermeye çalışıyor. Ve bu konuda birazcık kayıp, kendini kayıp hissettiği bir ruh hali içerisinde olabilir. Yani nereden gideceğini, ne yapacağını tam olarak bilemediği, dikkatli olması gerektiğine inandığı bir süreçten geçiyor olabilir gibi sevgili arkadaşlar. Büyük Arkana Şeytan kartı ile beraber açıkçası bu durum her neyle ilgiliyse, iki tane büyük arkanamız geldi bu arada. Çok fazlasıyla kolay kolay işin içinden çıkabilen bir enerjiye sahip olduğunu söyleyemeyiz. E, yolunu bulamadığı bir süreçte olabilir, bir takım korkuları olabilir, hayatında sıkıntılı bir süreç olabilir ve o süreçten çıkış yolu arıyordur. Fakat bu yolu bulmakta gerçekten zorlandığı bir durum içerisinde olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakalım. Evet, biraz sıkışmış, bayağı, biraz değil bayağı bir sıkışmış enerjisi var arkadaşlar bu kişinin. Bayağı eli kolu bağlı, çaresiz hissettiği, kımıldamakta zorlandığı, birazcık böyle bir kendini de kurban modunda hissettiği, o neyle ilgili hissediyorsa artık bu durumu çıkış yolunu bulmakta fazlasıyla zorlandığı bir enerjiye sahip gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Aa, yine büyük arkana geldi ve bu durumun daha çok bakın yani gerçek anlamda aşkla ilgili olduğunu görüyoruz. Aşkla ilgili hayatı şu dönem içerisinde bir çıkmazda gibi gözüküyor bu kişinin. Bu kişinin hayatında kimileri için iki kişi olabilir. Yani küçük bir kısmından bahsediyorum arkadaşlar. Yani buradaki bir seçenek sizken küçük bir kısmı için başka bir seçenek dahi olabilmekle birlikte genel itibariyle buradaki şeytan illa bir kişiyi anlatmak zorunda değil. Ama bir sıkışmışlığı, bir tercih yapmakta zorlandığı, karar vermekte zorlandığı bir enerjiyi görüyoruz. Aşkla ilgili, sevda ile ilgili aklınızdaki kişi de arkadaşlar.
Yine büyük arkana geldi. Ne kadar çok büyük arkanası var. Büyük arkana ay kartı. Bakın çok büyük gelgitler. Burada gerçekten bakın. Yani bir kısmı gerçek anlamda iki kişi arasında gidip geliyor olabilir. Bu aşıklardan biri, örnek veriyorum, aşkla bağlı olduğu ya da bir şekilde onu bağlayan, illa aşkla bağlı olmak zorunda değil ama hayatında yer etmiş olan kişi ya da kişiler ya da durumlar olabilir. Aileydi vesaireydi, başka bir partnerdi. Arkadaşlar sanki bu iki tırnak içerisinde bağlayıcı, yani bir tarafta bir bağlayıcı enerji, bir tarafta da başka bir durumla ilgili bir sıkışmışlık enerjisi yaşadığını söyleyebiliriz aklınızdaki kişinin arkadaşlar. Evet, bakın bu sefer de kupa ikilisi geldi. Yani şöyle bir şey var sanki, ruhu başka bir şey istiyor, aklı başka bir şey istiyor. Ya da o ruhunun istediği şeye tam anlamıyla sanki hani ilerlemekte sanki zorlanan bir enerjisi var gibi. Büyük arkana güç kartı ile birlikte bu ruh eşi bağlantısı hissettiği kişiye, yani burada siz olabilirsiniz, e, gitmek için can atarken buna biraz sanki direnen mi bir hali var? Öyle bir enerjisi var arkadaşlar. Bir bakalım güç kartına. Kupa onlusu. Evet. Sanki bir şeyi çok kuvvetli istiyor. Bu iki seçenekten bir tanesini özellikle çok kuvvetli hissediyor, istiyor bu kişi arkadaşlar. Evet. Burada başka bir dişil faktör ve özellikle sizin aranızda kalmış olabilir. Ee, yani sanki dedim ya, duyguları bir, bir şey isterken o duygularının istediğinin tersine gitmeye çalışan bir hali olduğunu söyleyebiliriz. Bir içsel mücadeleden geçtiğini açıkçası söyleyebiliriz bu kişinin sevgili arkadaşlar. Bakalım devam edelim. Büyük arkana ölüm. Sanki bir şeyi bitirmesi gerekiyor diğeriyle olmak için. Ya böyle bir enerji var ya da biri birinden bir bitiş, bir kopuş yaşıyor. Fakat kopuş yaşadığı halde hala unutamıyor. Ve gitmek ve kalmak arasında, denemek ve denememek arasında bir gelgit durumu içerisinde gözüküyor bu kişi sevgili arkadaşlar. Özellikle size karşı derin bir ruh eşi bağlantısı hissettiğini söyleyebiliriz. Fakat sizinle ilgili bu ruh eşi bağlantısına dair şu anda bir direnci var gibi arkadaşlar.
Burada sanki bu kişiyle özellikle aranız ya biraz bozuk olabilir ya belli sebeplerden dolayı aranızda gerginlik olabilir arkadaşlar. Kavgalar vesaire ve sanki aslında bakın bunları bir telafi etmek isteyen, bunları, bu enerjiyi ortadan kaldırmak üzere size gelmek isteyen bir enerjisi var gibi. bir ve on bir sayılarıyla birlikte. Ve açıkçası bu konuşmayı yapmayı birazcık zamana bırakmış olabilir. Çünkü bu konuşmayı yapmak için geldiği takdirde aranızdaki bu durumun, diyaloğun ne bileyim bir kavgaya ya da tartışmaya dönüşeceğiyle ilgili bir takım çekinceleri olabilir arkadaşlar. Belki böyle olmayacak ama bu konuşmayı yapmaya e, bir türlü cesaret edemeyen sanki bir hali var gibi gözüküyor bu kişinin arkadaşlar ve bundan kaçınıyor ve bunu erteliyor olabilir. Şöyle düşünün, hayatında eğer başkası varsa size geldiği zaman siz diyeceksiniz ki hayatına biri olduğu halde bana hangi yüzle geliyorsun? Sadece bir örnek veriyorum. Böyle bir durum olabilir bu kişinin arkadaşlar ve bu bu kavgadan, artık gürültüden kendine göre ya da işte tartışmalardan, hesap sormalar vesaire. Hani bunlardan biraz kaçınmak isteyen bir hali var gibi gözüküyor. Ama tabii ki bir bakalım. Evet, bakın. bir, on bir, dokuz, on dokuz çıktı arkadaşlar. Bu kişi size bir buketle gelmek istiyor sanki. Size işte bir çıkma teklifi etmek, kimileriniz için bir özür dilemek. E, ama bunu erteliyor sürekli, zamana bırakmış vaziyette. Arada çok büyük bir tutkunun olduğunu söyleyebilirim. Ama daha çok aynı zamanda hani ya, ya bir anlaşmazlık ya bir gerginlik bir şey var. Ve bu buketi vermeyi düşünüyor ama sanki erteliyor arkadaşlar. Yeni bir başlangıç getirecek olan o buketi. Tırnak içerisinde yine içine çok büyük çocuksu bir heyecan hissediyor olabilir. Kendini açıkçası örnek veriyorum acemi hissediyor olabilir arkadaşlar. Yani e, sanki böyle hani ilk defa sanki aşık olmuş, ilk defa birine duygularını açacakmış gibi, anlatabildim mi? Biraz böyle bir acemi bir ruh hali var, biraz çekingen bir ruh hali var. Hem bir yandan hevesli ama bir yandan da şöyle düşünün, bu daha çocuk, büyümesi lazım gibi bir enerji var sanki içerisinde. Yani bu bir proje, bu bir fikir ama şu an için ben bunu hayata geçirmekle ilgili tam anlamıyla hazır değilim dercesine bir enerji olduğunu söyleyebiliriz.
Bakın bir centilmen gibi bu kişinin bir çocuk modundan bir centilmen moduna, kadın ya da erkek olsun, çık geçmesi lazım arkadaşlar. Anlatabildim mi? Dolayısıyla burada birazcık ve burada bakın süvari ile açtık e, centilmen kartı ve ikisi zıt yönlere bakıyorlar. Şu anda bu kişinin sanki size gelmek, size bir teklifle gelmekle ilgili kafasından düşünceler, istekler, planlar geçiyor. Ama burada büyümesi gereken dediğim gibi bir çocuk var. Yani şöyle düşünün, ya bu kişinin gerçekten büyüyüp olgunlaşması, sorumluluk alması, sizi neyle üzdüyse ya da aranıza her ne giriyorsa onunla olgun bir birey gibi onunla ilgili sorumluluk alması ile ilgili ya bir büyümesi lazım ya da kendi içerisinde bilinçli olarak yaptığı bir hır, yani bir ergenlik, ergen enerjiler var ve elini taşın altına koyup yetişkin bir birey gibi size gelmesi lazım. Ya burada hazır hissetmiyor kendisini, zamanı bekliyor ya da zaten hayat diyor ki sana bu kişinin birazcık daha olgunlaşması lazım arkadaşlar. Henüz daha o olgun, o hazır ve nazır vardır ya, o enerjiyi tam anlamıyla geçebilmiş değil gibi şu buketi sana vermekle ilgili. Böyle bir niyeti var ama daha ya yolun başında ya tam olgunlaşmamış böyle bir enerjisi var arkadaşlar. Devam edelim. Evet, şimdi bu kişide sanki aynı anda birçok şeye sahip olmakla ilgili bir istek var arkadaşlar. Örnek veriyorum, gurur da incimesin ama sen de hayatında ol. Ne bileyim, hayatında başka partner varsa o da gitmesin ama sen de hiçbir yere gitme. Ailesini seçmemek, ailesini ne arkasını dönmek zorunda olmasın ama seni de kaybetmesin. Birazcık burada her şeye aynı anda sahip olmaya çalışan ve birazcık gerçeklerden, aslında hayatın gerçeklerinden uzak, yine işte olgunlaşmamış bir enerjiye sahip olabilir bu kişi, yaşı ya da deneyimi ne olursa olsun arkadaşlar. Evet ve bu kişi sanki özellikle bu dönem işte küslük, kırgınlığınız varsa, anlaşmazlık vesaire ile ilgili sanki sizinle ilgili arzu ettiğine tam anlamıyla kavuşamadığı duygusu içerisinde. Yani sizden bir şeyler almak istiyor, yani sizden bir şeyler görmek istiyor, ilgi görmek istiyor, sizi kaybetmek istemiyor ama buna hani sahip değil, buna ulaşamıyor duygusu çok ağır basıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Aranızda şu an için işte bir iletişimsizlik olabilir gibi.
Bir küslükten sonra gelen hani araya bir soğukluk, bir mesafe girmiş olabilir. Dolayısıyla bu hani işte ben onu çok istiyorum ama ulaşamıyorum duygusunu çok çok yoğun bir şekilde yaşıyor ve hissediyor gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Ve üzgün. Yani size sahip olamamak, işte o açlığını giderememek e, ya da hep tercih yapmak zorunda kalmak, seçim yapmak zorunda kalma durumu bu kişiyi gerçekten üzüyor gibi arkadaşlar. Yani bu durumda olmaktan hiç mutlu değil. Şöyle düşünün, neden karar vermek zorundayım, neden tercih yapmak zorundayım, neden illa bir şeyi feda etmek zorundayım dediği bir duygu içerisinde olabilir gibi gözüküyor bu kişi. Ya da neden istediğimi hani böyle bir şımarık bir çocuk gibi elde edemiyorum, neden bana ilgisiz davranıyor gibi, yani bir üzgün bir enerjisi var arkadaşlar bu kişinin. Bir önceki kartta çöl kartı vardı. Arzu ettiğine kavuşamamakla ilgili. İşte e, size ulaşamamak, sizinle olamamak, ne bileyim ona ilgi göstermemeniz bu kişiyi gerçekten e, üzüyor gibi gözüküyor. Ve çok ani bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz bir kere. Aniden aranıza böyle bir kara kedi girmiş olabilir. Hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa bu kişi aniden size aşık olmuş olmuş olabilir. Hiç beklemediği anda duygular geliştirmiş olabilir. Fakat hayatındaki o diğer enerji yüzünden şu anda bir şok etkisi yaşıyor olabilir. Yani hanginizi seçeceğini bilemiyor olabilir. Dolayısıyla burada bir e, sanki bir şimşek yıldırım enerjisi var arkadaşlar. Ya dediğim gibi aniden ayrılmışsınız ya da sizden hiç beklemediği bir tepkiyi yaşamış, yaş karşılamış, yaşıyor. Ya da işte hiç ani beklemedik bir şekilde size karşı duygular geliştirmiş ve şu an için hayatında sizin nereye koyabileceğine dair afallamış bir vaziyette olabilir sevgili arkadaşlar. Ve e, yani aranızda engeller var. Bu engeller gerçek anlamda engeller olabileceği gibi kiminiz için de aklınızdaki kişinin e, gördüğü imkansızlıklar olabilir. Yani sana geleceğim ama e, işte zaten kılıç sekizisi vardı bakın. Sana nasıl gelebilirim ki? Yani bu, bu konuyla ilgili ne yapabilirim ki? Ya da hep kavga ediyoruz, barışıyoruz. Yani zorlayıcı bir takım faktörler olduğu duygusuna çok fazlasıyla sahip bu kişi arkadaşlar. Kiminizin arasında bir imkansız aşk durumu da olabilir. Evet bakın ama aslında bakın istediği bütün o içini darlayan, o zorluklar, engeller, kavuşamıyorum, göremiyorum enerjilerini aslında aşabildiği ve sizinle bir gökkuşağı enerjisine, yani işte fırtınadan sonra gelen o dinginlik, o sessizlik, o güneş açması enerjisine aslında ulaşabilmek istediğini görüyoruz bu kişinin sevgili arkadaşlar.
Devam edelim. Kamerayı sarsma, sarsmazsak konuşamadım. Çok mutlu olacağım. Bakın üzgün. Bu kişi gerçekten üzgün arkadaşlar. Bir bakalım. Sıkışıp kalmış bakın kelimelere. Bu ayrılık, sizinle olamama ya da mecburen uzak durmak zorunda kalmak bu kişiyi fazlasıyla üzüyor ve etkiliyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu durumdan fazlasıyla etkileniyor. Yani bu kişi sizden uzak kalmak istemiyor gibi. Unutmayın, bunlar bizim açılımızda bizim önümüze çıkan kartlar. Ve sizinle birleşmek, sizi ya da tekrar elde edebilmek. Bir gün belki de serbest bir şekilde hiçbir zinciri ya da bağlayıcı enerjisi olmadan size gelmek, aradaki mesafelerin kapanması, bakın arkadaşlar kavuşmak bu kişinin dileği gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu kişi gerçekten sizi ya da işte o aranızdaki o enerjiyi istiyor gibi. Yani hoşnut değil bu sizinle birlikte olamamaktan. Evet. Sürekli sizi ve ikinizi, ikinizin arasındaki durumun potansiyelini düşünüyor. Olur mu? Olmaz mı? Bizim bir geleceğimiz var mı? Ne bileyim kimileri beni affetme olasılığı var mı? Bütün bunları yani sürekli aklında, fikrinde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet. Hmm. Fakat işte bu potansiyeli ne görüyorsa, hadi çok iyi gördüğünü farz etsek bile, yani acaba olur mu desek bile sonuç itibariyle gün sonunda ürkek bir hali var arkadaşlar. Potansiyeli sadece değerlendirmek ve düşünme aşamasından geçiyor. Ama bir adım atma konusunda, ileriye doğru size doğru gelme konusunda açıkçası korkuyor. Ya hata yaparsam, ya çoktan başkası hayatına girdiyse, ya işte beni istemiyorsa, yanlış mı görüyorum acaba? Belki de o bana karşı bir şey hissetmiyor. Her anlamda çok fazlasıyla düşünen ama sadece düşünmede kalan, bakın adım atmaktan ürken bir hali var gibi.
Şöyle bir şey var arkadaşlar, yükselen inanç ve yalnızlık kartıyla beraber burada e, ne var biliyor musunuz? Bu kişi size bu kadar derin şeyler hissetmeyi beklemiyordu bir kere. Aynı yıldırım kartında da yorumladığım gibi arkadaşlar. Ve duyguları sanki her geçen gün artıyor gibi. Ve burada yükselen inançla birlikte size doğru gelmekle, yalnızlığına son vermekle işte ürkmek arasında gidip geliyor gibi bu kişi arkadaşlar. Evet diyor, tamam ona doğru gideceğim, gaza geldim, ben ona bir teklifle gideceğim diyor, zamanı beklemeye de gerek yok diyor. Sonra birdenbire tekrar kendi köşesine çekiliyor. Zaten münzeviyle açmıştık arkadaşlar. Tekrar böyle bir kendini geri çeken, yalnız kalmaya ihtiyacım var, hani e, pozlarında olan, kendi içerisinde de açıkçası hazır hissetmeyip e, yalnızlığa doğru kendini mahkum eden, birden susan belki, atıyorum işte bir gün sizin yüzünüze bakıp çok güzel gülüyor, ertesi gün birdenbire kendini geri çekiyor. Böyle bir durum içerisinde sanki arkadaşlar. Çünkü neden? Çünkü siz ve sizinle birlikte olmak, potansiyeli tam olarak görememek, yanlış görmek, yanlış yorumlamak, yanlış bir adım atmak, yani bilinmeyene doğru gitmektense kendi köşesinde kalmayı tercih ediyor. Yine yalnızlandırırken münzeviden bahsettim. Münzevi biliyorsunuz karanlık bir ormanda elindeki fenerin ışığıyla adım adım ilerler arkadaşlar. Dolayısıyla burada evet siz ona çok cazip geliyorsunuz, çekici geliyorsunuz vesaire. Zaman zaman inancı yükseliyor olabilir duyguların coşmasıyla ama sonra o bilinmezlik duygusu yalnızlığa kendisini tekrar sanki geri çekmesine sebep oluyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Valla şöyle bir şey var. Sizinle ilgili hissettiği duygular, bizzat siz bu kişiye gerçek olamayacak kadar sanki güzel ve etkileyici geliyorsunuz arkadaşlar. Ve belki, belki de işte bakın adı üstüne hani masal, hani bana masal anlatma derler ya. Buradaki bu masala kendini kaptırıp, anlatabildim mi? Yanlış ve bilinmeyen masalın sonucunda nasıl biteceği belli değil. Sonsuza kadar mutlu mu olacak? Oldular. Onu bilemiyor olabilir. Ve dolayısıyla bu masalın bilinmezliğine inanarak, kendini kaptırarak hareket etmekten açıkçası korkuyor olabilir arkadaşlar. Örnek veriyorum.
Sizin ondan hoşlandığınıza dair bir takım kendince e, çıkarımlarda bulunmuştur. Ama benden hoşlanıyor galiba. Ama ya bu gerçek değilse, ya gerçek olamayacak kadar güzelse, ya ben yanılıyorsam, bu bir bilinmez. O yüzden durumu tam göremiyorsam ve çözemiyorsam bu bilinmeyenle ilgili de adım atmam çok zorlaşıyor gibi bir enerjisi olduğunu söyleyebiliriz. Hmm. Şimdi bu kişide şey var arkadaşlar. Şimdi kolay kolay duygularını göstermeyi seven biri değil. Kolay kolay insanların peşinden koşmayı seven biri değil. Kolay kolay kırgınlıklarını, incinmişliklerini, öfkesini, kıskançlığını, duygularını, bir şeye ne kadar, birini ne kadar istediğini belki de göstermeyi normalde seven biri değil. Fakat sizinle sanki artık bu oyunculuk şeyi cazip gelmiyor gibi ya da ilk başta ikiniz böyle başladıysanız e, sanki aslında duygularını anlatmak istiyor bu kişi. İşte o eski kendisi değişmiş gibi ya da sizinle sanki bu durumu değiştirmek istiyor. Artık hani bu kadar oyun yeter gibilerinden arkadaşlar. Ama sonuçta yine bakın bir bilinmeyen var. Ve bilinmeyen de bakın suratın yarısı kapalı ve burada da bir maske var. Bu peri masalı bilinmeyen bir enerji. Ve ben maskemi çıkarmak istiyorum, istiyorum, tamam mı? Ee, artık dalga geçmek ya da işte oyun oynamak, eskiden ilişkilerimde yaptığım gibi böyle biri olmak istemiyorum diyor. Ama kendimi yüzde yüz ortaya koymak istiyorum diyor ama bilinmezlik beni sanki korkutuyor diyor sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Evet, bakın yani mükemmel uyum kartı burada aslında bir nevi ruh eşi bağlantısı hissettiğinde söyleyebiliriz. Ee, bu mükemmel uyum aynı zamanda her şeyinizle aslında birbirinize uyumlu olduğunuz anlamında değil, aslında kendisini tamamlayan kişi olarak sizi görmesiyle ilgili. Çünkü aynı parçayı üst üste koyarsanız birbirini tamamlamaz, birbirlerinin önüne geçerler arkadaşlar. Birbirini tamamlamak demek sendeki farklı bir parçayla ama bir şekilde sana tam da uygun gelen parçayla birleşmek demektir. Dolayısıyla bu kişi ikinizin arasında mükemmel bir uyum, belki de işte ruh eşi bağlantısıyla birlikte e, hani büyük bir tamamlayıcı bir enerji olarak sanki sizi görüyor. Burada e, bir noktada kendine göre sizden ya da evrenden gelecek olan işaretleri ve ipuçlarını takip ederek hareket etmeye çalışıyor olabilir aynı zamanda bu kişi arkadaşlar.
Belki rüyalarını kendine göre dikkate alıyor olabilir. Siz o gün ona nasıl baktınız, onu dikkate almaya çalışıyor olabilir. Bu kişiyi iş, para, eğitim, kariyer hayatından tanıyor olmanız çok olası. İkinizi bağlayan profesyonel bir etkenin olma olasılığı yüksek ya da zaten böyle tanışmış olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ya da ortak bir yerde, bir dernekte vesairede bir araya gelmiş olabilirsiniz. Ve burada e, baktığınız zaman sanki sizden gelecek olan herhangi bir şekilde o işarette her gün böyle bir ona yorum yapan kendi için, ha böyle baktı demek ki bunu demek istedi diye kendi içerisinde de böyle bir yorumlamaya çalışan da bir enerji var gibi gözüküyor. Sizi bağlayan illa işle ilgili olmak zorunda değil. Ortak bir sebep olabilir. İşte geçmişiniz vardır, çocuğunuz vardır hala arada vesaire. Böyle bir enerji de olabilir arkadaşlar. Ama e, bu kişi dediğim gibi size bunun da ötesinde sanki hani bir şeyler hissediyor gibi gözüküyor. Burada baktığınız zaman arkadaşlar kendine göre eylemleriyle aslında hoşlandığını ya da size karşı olan duygularını gösterdiğini inananlar olabilir. Ya bugün ona ne güzel baktım, anlamadım sanki onu, ondan hoşlandığımı. Neden benden daha fazla ispat bekliyor? Ben sevdiğimi söyleyemiyorum işte diyen bir kişi olabilir bu kişi. Kendine göre çeşitli jestlerle, mimiklerle bunu anlatmaya çalışıyor ve anlattığını zannediyor olabilir. Ee, ne bileyim bu tabii ki jest, mimik aynı ortamda illa bulunmak zorunda değilsiniz. Sosyal medyadan bir şeyler paylaşmak, bir hareket, herhangi bir hareket sizin de farkınıza var, farkına varabileceğiniz bir şekilde, sizin haberdar olabileceğiniz bir şekilde duygularını göstermek için açıkçası böyle bir dolaylı yollardan bir takım ne bileyim imalarda vesairede vesairede bulunuyor olabilir açıkçası arkadaşlar. Hmm. Ve bu kişinin bakın sizinle olmak, bir arada olmak, işte küsseniz barışmak, değil mi? Ee, ya daha başlayamadıysanız aslında birlikte olabilmekle ilgili hayallerinin, dualarının ve dileklerinin olduğunu söyleyebiliriz. Bunun tezahür etmesini çok istediği kafasında böyle bir vizyonlar, canlandırmalar olduğunu da açıkçası söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, bakın size bir hediye vermek istiyor bu kişi. Bu hediye gerçek anlamda maddi boyutta tabii ki bir hediye olabilmekle birlikte herhangi bir şekilde duygusunu belli eden bir söz, bir özür, bir çıkma teklifi anlamında da olabilir. İlla maddi alıp satın alıp da yapacağı bir şey değildir. Ama sanki size bir hediyeyle bir böyle bir jest yaparak sanki gelmek istiyor. Sanki ne bileyim size karşı olan duygularını o şekilde belli etmek istiyor gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.